Pazar günleri başlamakta olduğumuz haftaya bakıyorum. Açıklanacak veriler, olası gelişmeler, yapılacak toplantılar ve onların Türkiye ve dünya piyasalarına etkileri. Şimdi yine bu hafta önemli veriler var. Çarşamba günü Amerika'da tüketici enflasyonu haftanın ağırlık noktası. Ama bu hafta geçen haftadan başlayacağım. Önemli bir veri, Amerika'da tarım dışı istihdam açıklandı. Beklentiler yakın geldi ama işsizlikte bir düşüş var. Ve piyasalar pek tepki veremedi Cuma günü. Çünkü Cuma günü Amerika'da ve dünyada birçok yerde tatildi piyasalar. Şimdi pazartesi günü ilk tepkisini göreceğiz. Verinin bir tarafı iş gücü piyasasının zayıfladığına işaret etti ama diğer tarafı aslında pek de öyle zayıflamadığını gösterdi. Ve işsizlik düştüğü için geçen hafta Fed'den Mayıs ayında bir faiz arttırım beklentisi arttı. Yani Fed'e dair türev piyasa fiyatlamasında bir yükseliş gördük. Onun etkisiyle dolar euro karşısında biraz yükseldi Cuma günü. Şimdi bu hafta pazartesi günü piyasalara nasıl tepki vereceğini göreceğiz. Altına dair beklentileri görelim. Kitco'nun anketi, Kitco bir kıymetli metaller yatırım şirketi, biliyorsunuz her pazar videolarda yer veriyorum. Wall Street'te anket yapıyor. Bu hafta ne bekliyor oradaki analistler ve bu hafta yarısı neredeyse boğa pozisyonda, yani yükselişin altında ve gümüşte yükselmesi devam etmesini bekliyorlar. Ayı pozisyonda olanlar %25 düşüş bekleyenler, nötral olanlar ise yine %25. Tabii ki bu hafta hem tarım dışı istihdam ama asıl çarşamba günü Amerika'da açıklanacak olan enflasyon yön verecek altına, gümüşe, bu arada borsalara ve kripto paralara. Şimdi enflasyon bir süredir Amerika'da geriliyor. Bu da risk iştahını dünyada geçen ay mesela desteklemişti. Bu ayda gerilemeye devam etmesi bekleniyor. Çarşamba günü açıklanacak olan veri beklentilerin geçen ay altında gelmişti. Ve yine altında gelirse ya da beklentilere yakın gelirse bu risk iştahını yine destekler. Altın ve gümüşte bir miktar yükselişe yol açabilir. Amerikan borsalarında yükseliş getirebilir. Kripto paralarda yükseliş getirebilir. Peki beklenti ne? Beklenti aylık fiyatların %0.3 arttığının açıklanması, yıllık enflasyonun %5.2'ye gerilemesi şeklinde. Bir de çekirdek enflasyon var. Bu Fed'in özellikle baktığı gösterge. Yani gıda ve enerji fiyatlarını içermeyen, yani mevsimsel etkilerden azade gösterge enflasyon. Orada da %0.4 aylık artışın açıklanması bekleniyor. Eğer bunun üzerinde gelirse tabii ki risk iştahını bir anda bozar, moralleri yine bir anda bozar. Perşembe günü bu arada üretici fiyatları açıklanacak Amerika'da. Orada da beklentiyi görelim. Orada da beklenti aylık %0.1 artış, yıllık %3.1'e gerilemesi üretici fiyat enflasyonunun şeklinde. Çarşamba günü bu arada yine Amerika'da Fed'in tutanakları açıklanacak. Son toplantısının tutanakları. Son toplantısında pek şahin bir mesaj yoktu. Çünkü banka iflasları nedeniyle sıkı para politikasını sonuna doğru yaklaşıyoruz mesajı vermişti Jerome Powell özellikle. Şimdi bu tutanakların satır araları özellikle dikkatli bir şekilde okunacak. Önümüzdeki döneme dair nasıl mesaj verdi acaba FED üyeleri?
Eğer beklenmedik ölçüde şahin ifadeler ortaya çıkarsa o zaman tabii ki yine risk iştahında bir düşüşle karşı karşıya kalabiliriz çarşamba günü. Bu arada tabii ki Euro doları yani pariteyi hem bu Amerika'daki veriler belirliyor hem de Avrupa'nın kendi verileri de belirleyecek. Bu haftada mesela Perşembe günü Almanya'da enflasyon açıklanacak. Avrupa'nın enflasyonu biraz daha yüksek bir süredir öyle, yani FED daha başarılı enflasyonla mücadelede ve bu nedenle de Avrupa Merkez Bankası daha çok faiz arttırımı yapacak. Yani FED şimdi durmaya hazırlanıyor ama enflasyon bir türlü istendiği oranda düşmediği için Avrupa'da Avrupa Merkez Bankası daha fazla sayıda faiz arttırımı yapacak. Bu da Euro'yu destekliyor. Şimdi bu hafta o nedenle Perşembe günü Almanya'nın enflasyonu önemli. Beklenti yıllık enflasyonun tüketici enflasyonunun %7.8'e gerilemesi şeklinde. Ama tabii Euro doları başka göstergeler, başka veriler de yine belirliyor. Mesela Cuma günü tarım dışı istihdam tarafında işsizlik düştüğü ortaya çıkınca ve Fed'e dair bir faiz arttırım beklentisi ağırlık kazanınca Euro'da bir miktar geri çekilme gördük. Euro dolar paritesi Cuma günü az buz değil %0.60 değer kaybetmişti. Pazartesi günü tarım dışı istihdama biraz daha tepki görebiliriz. İçeride Borsa İstanbul'da dar bantta sığ piyasada işlemler geçen hafta gördük. Sığ piyasada hisse bazlı hareketler görüyoruz. Bu haftada aynı şekilde devam etmesi şaşırtıcı olmaz. Seçim öncesinde bir belirsizlik var. O belirsizlikte para girişi yok. Tam tersine para çıkışı var. Şimdi bir de faiz yükseldi, dolar da yükseliyor, rakipler de çıktı Borsa İstanbul'a. Yani Borsa İstanbul'a taze para girişi yok. Bu arada yabancılar da satıp çıkmaya devam ediyorlar. Ama hisse bazlı hareketler görüyoruz. Geçen hafta en çok yükselen hisse senetlerini burada görüyoruz. Bunlar arasında enerji hisseleri dikkat çekiyor. Mesela GESAN. Çünkü GESAN'ın ana hissedarı, hakim hissedarı Europower bu hafta halka arz edilecek. Ve işte o halka arz beklentisi GESAN tarafını, GESAN hissesini geçen hafta destekledi. Bu hafta 12, 13, 14 Nisan halka arz tarihleri %80'i bireysel yatırımcıya eşit dağılım yöntemiyle yapılacak bu halka arz. Ve eğer 1.2 milyon katılım olursa kişi başına, yatırımcı başına 33 lot yani 1340 TL düşecek. Amerika'da da bilanço mevsimi başlıyor bu hafta. Bu hafta JP Morgan ve Wells Fargo bilançolarını açıklayacaklar. Sonraki hafta Goldman Sachs var. Ve şimdi biliyorsunuz Amerikan borsaları birinci çeyreği yükselişlerle kapattılar. Nasdaq hatta boğa piyasasına girdi. Bank of America bu birinci çeyrek bilançoları için önerdiği hisse senetlerini açıkladı. Midas'tan size aktarıyorum bunu. Midas'la biliyorsunuz Amerikan borsalarında 1,5 dolarlık sadece işlem maliyetiyle işlem yapabiliyorsunuz. Evet, Bank of America'nın önerdiği hisse senetlerine gelelim. FedEx var, kargo şirketi. Lamb Weston var, bir restoran zinciri. Netflix var biliyorsunuz. Progressive var ve United Health var, bir sağlık şirketi. Şimdi Lamb Weston için Bank of America'nın analisti diyor ki Restoran talep ve trafiği yılın ilk iki ayında epey güçlüydü. Üçüncü çeyrekte de güçlü bir gelir açıklamasını bu yıl şirketin bekliyor. Ve Bank of America'nın hedef fiyatı 115 dolar. Burada ise piyasanın ortalama hedef fiyatını görüyoruz. 112.67 dolar. 6 yatırım analistinin tavsiyesi var. Güçlü al önerisi burada görülüyor. United Health ise Amerika'nın büyük sağlık şirketlerinden biri. Bank of America onu da önemli bir kısa vadeli hisse olarak değerlendiriyor. Analistlere göre United Health hissesi ölçeği, çeşitliliği ve giderek büyüyen Medicare yani Amerikan Sağlık Sigortası pazarına olan aşinalığıyla makroekonomik belirsizliklere dayanabilme konusunda iyi pozisyon almış durumda. Bank of America'nın hedef fiyatı 650 dolar ama yatırım analistlerinin genelinin 11 ayrı analistin hedef fiyatı var. Ortalama hedef fiyatı 601 dolar ama ortalamada da güçlü al önerisinin yer aldığını görüyoruz. Midas'ta Amerikan borsalarında ya da içeride Borsa İstanbul'da yatırım yapmak için kullanabileceğiniz platformun linkini videonun altında bulabilirsiniz. Hepinize iyi bir hafta diliyorum. Akşamları saat 20.30'da bu kanalda son 24 saati anlatıyorum, yorumluyorum. Bir de sabahları biliyorsunuz Türkiye ve dünya piyasaları güne nasıl başlıyor diye notlar yayınlıyorum. O notların linkini de videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Hepinize iyi bir hafta diliyorum.